Hocam kolay gelsin.
Evet, merhabalar, hepinize hayırlı günler diliyorum. Ne mi yapıyoruz? Efendim sirkemiz. Çocuklar için bir çay kaşığı, biraz büyükler için iki çay kaşığı. Bizim yaşımızdaki daha insanlar için de bir çorba kaşığı sirkeyi ne yapıyoruz buradan? Alıyoruz, suyumuza katıyoruz ılık bir su olarak burada. Ve bunu ne yapıyoruz? Sabahları aç karna, yemek önceleri ve gece yatarken ılık iki yüz elli gramlık bir suyun içine bir çorba kaşığı sirke koyduğunuzda o sirke hangi sirke ise size on beş, yirmi, otuz, elli, yüz, beş, yani bunu nasıl söylüyorsunuz? Çünkü söz vardır ya, sirke küpüne zarar. Niye? Keskin sirke. Daha çok probiyotikleniyor. Şimdi burada elimizde işte bu sirkelerde bir de sualiniz var. Bazı işte kefir gibi, sirke gibi devamlı çalışan probiyotik, prebiyotik üreten ürünlerde, işleyen, çalışan ürünlerde bunlar ne kadar uzun ömür olursa kıymetleri de o kadar artar. İçindeki bakteri oranları, faydalı bakteri oranları o kadar yükselir diye söylemek istiyorum. Şimdi şifamızı alalım. Niye içiyoruz? Ağzımızda önce gargara yapacağız. Polipleri, boğazımız polipleri, mide bağırsaktaki helikobakter vesaire, pilor bölümündeki yaraları, oradan bağırsağa geçecek bağırsaklardaki bakterileri, parazitleri, oradan da aşağıya doğru işte böbreklerdeki nefrit, iltihap vesaireyi, bu ara içindeki faydaki bakterilerle de bağışıklık sisteminizi güçlendirmek istiyorsanız sirke. Şimdi size sirkeyi anlatacağım. Sağ elle içiyoruz. Ekranda sol gözükebilir. <clears throat> Yine günaha girmeyin. Böyle göbeğini kaşıyıp yorum yapanlar oluyor bazen. Efendim sirke. Mesela burada şimdi alıç sirkesi. Alıç dağlarda deşti olarak genetiği değiştirilmemiş dünyadaki en güçlü ürünlerden birisi alıç, elma alıcı, ahlat alıcı, armut alıcı ve dünyada da bu alıç, sarı alıç sirke için, kırmızı alıç da ekstratlar için kullanıyoruz. Peki faydası ne? Hocam derdi ki Allah rahmet eylesin Hüseyin Eroğlu Hoca.
Bu Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri Mehmet Fevzi Efendi hizmetinde olduk, ilminden istifade ettik. Bana bir vasiyeti vardı. Maranki Hoca bu alıçı derdi, kalp, damar plakları, kan yağları, kolesterol gibi olan rahatsızlıklarda sabah aç karnına ve gece yatarken beş yüz gram suya birer çorba kaşığı koyduğunuzda yirmi bir gün kullanın ve nefes alışınıza, kalbinize, performansınıza, yürüyüşünüze, merdiven çıkışına dikkat edin derdi. Demek ki kalp damar rahatsızlığı olanlar, o stent takanlar, ya binan yıkılıyor sen dayama koyuyorsun ya. Çözümün ne? Tıpta var mı? Yok hiçbir şey. Ameliyat edecek seni, bypass edecek veya işte bilmem ne verecek. Bunları yap, ben sana bir şey demiyorum ama kainat şifahanesinde Allah alıcı niye yarattı? Bu çok önemli. Bunun içindeki dört bölmedeki kalıp, kal, karıncıklar, kulakçıklar var mı işaret ediyor. Bak bunları bir düşün. Onun için alıç sirkesini kalp damar rahatsızlığınız için hepinize öneriyorum. Yine burada gördüğünüz gibi elma sirkesi, kan yağları, kolesterol, basenlerinizde yağlı dokuları ve bağışıklığınızı güçlendirmek için öneriyorum. Çok önemli. Yine aynı şekilde burada gördüğünüz gibi üzüm sirkesi, e, yine bağışıklık sisteminizi güçlendirmede yağ yakıcı özelliği olarak hepinize öneriyorum. Yine burada gördüğünüz dünyada ilk defa bakın. Hani diyorlar ya Ahmet Maranki Hoca, ya bu ülkede kıymet bilen yok. Hayatında bu kadar bilim adamı iki yüz üniversitede bir tane sirke konuşanı duydunuz mu siz? Duyamazsınız. Niye? Sirke şifalı çünkü. Bunların arkasında tröstler, kara sermaye var, holdingler var, küresel sermaye var. Şeytan aklının emrinde adama bölüm başkanlığı, dekanlık, rektörlük bilmem makam verilmiş. Bilim kurulu üyeliği, şeytan ne derse onu yapıyor. Ya şu sirkeyi anlatsana. Şu enginar sirkesi nedir? İçindeki sinarin oranı kaçtır? Yüzde altmış dört biz enginardaki tabi doğal enginarda sinarin, silmarin etken maddesi karaciğer, kan yağları, kolesterol, lipidleri yok edici, karaciğeri onarıcı, kanı temizleyici tek şey enginar. Bu sinarin, silmarin de bunda var. Bir gün konuşanı duydunuz mu? Sayın Cumhurbaşkanım, Sayın Başbakan, Sağlık Bakanı kim varsa bu ülkede. Moderatörler, bilim adamı, gazeteciler eskiden konuşuyorduk. Şimdi konuşturmuyorlar. Artık medya tek ele geçti. Kimse konuşamıyor. Ağzını açana sus diyorlar. Bunu konuşturmuyor. Dünya Sağlık Örgütü'nü getirdik Türkiye'ye. Artık ona derse oluyor. Maske, mesafe, hijyen. E peki nasıl düzelecek bu adamın karaciğeri? Ameliyat ederiz hocam. Yazıklar olsun diyorum bu bilim adamlarına, yazıklar olsun. Sinarini, silmarini anlatmayan deve dikenli yabani hindibanı bugün Almanya, Avrupa'da en çok satan ürün bunlar. Bu Alman aptal mı? Bu İsviçreli eksik mi? Bu Norveçli neden bunun hapını, şurubunu yapmış içiyor? Neden benim ülkemde yasak? Neden üniversiteler bunu konuşmuyor? Bunu sadece Ahmet Maranki mi konuşacak?
Bu ülkede beş yıl önce sirke, o da içine asit basılmış üzüm sirkesinden tuvalet ve meyve temizlemeye yarar, sakın içmeyin. Başka sirke yoktu. Bunları biz çıkardık. Tarım Bakanı, Sağlık Bakanı, onare edin ya, bizi taltif edin ya, bir ödül verin ya. Ama siz ödül vermiyorsunuz, ceza yazıyorsunuz. Allah'a kul olun, Habibine ümmet olun. Gerçek ilim adamı olun. İşte onun için enginar sirkesi karaciğer problemi olan ki herkeste var. Kelebek, kan yağlanması, karaciğer yağlanması olmaz. Trematod var, seni yok ediyor, öldürüyor. Enginar sirkesi. Evet, buradan geliyorum yine Gileboru sirkesi. Böbreğinde sıkıntı var. Nevşehir, Kayseri bölgende. Gileboru sirkesini mutlaka kullan. Böbreklerinde iltihap varsa, nefrit varsa, piyelonefrit varsa, kist varsa, tümör varsa, diyaliz riskin varsa, kimyasal ilaç kullanıyorsan hepsinde Gileboru, şeker hastasıysan bütün şeker hastalarına Gileboru'yu öneriyorum. Sabah öğle akşam içmeniz halinde bir haftada şekeriniz normal yüz yüz elli dengesine düşer. Bir ay içinde de pankreasınız çalışır, karaciğeriniz çalışır, bağırsaklarınız çalışır, bütün iltihap ve ödemleri atarsınız. Gileboru sirkesini de yine hepinize öneriyorum. Bir yudum sirke içelim. Evet, limon sirkesi. Limon yine içindeki yoğun C vitamini sebebiyle bütün yemeklerinize, salatalarınıza, çorbalarınıza sirkeyi kullanabilirsiniz probiyotik olarak. Ve yine dünyada en önemli şey kuşburnu. Yine mandalinden, portakaldan yirmi, otuz, elli kat fazla C vitamini nerede var? Ya kuşburnunda var ya. Kuşburnu. Alın bunu çocuklarınıza, vitamin, hücre yapıcı, hücre, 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 C vitamini. Mutlaka gelişim. İçindeki vitamin, mineral ve yine en önemli şey böğürtlen sirkesini mutlaka bağışıklık sisteminizde gelişim bozukluğu yaşayan çocuklarda kullanın diyorum. Ve yine bunların kurumumuzda hem geleneksel metotla üretilmiş hem de burada gördüğünüz gibi organik sertifikalı, şöyle yaklaştırırsak sertifikalarında uluslararası ESCO sertifikalı, tamamen organik. Şöyle yaptığınızda bakın görüyorsunuz bunu, aynı şekilde aynı ürünlerimiz yine organik elma sirkesi gördüğünüz gibi içinde, yine organik burada gördüğünüz alıç sirkesini de sizler için, bazıları sertifikalı istiyor. Biz geleneksel olarak da bunu üretiyoruz.
Önemli bir hususu hatırlatıyorum. Maalesef insanlarımız okumuyor, okutmuyor, dinlemiyor, dinletmiyor. Biz tebliğ vazifemi yapıyorum. Allah Celle Celaluhu bana sorduğunda ben anlatacağım. Şimdi bütün meyveler, elimde gördüğüm bu böğürtleni yediğinizde bir fayda görüyorsunuz. Bu bir sirke üç aydan değil altı aydan önce sirke oluşmaz. Oluşursa da çok zayıftır. Bu enginar içinde, elma içinde, üzüm içinde böyledir. Fayda nazariyesi çok düşüktür. üç beş kat fazla olur. altı aylık bir sirke normal bir sirkedir. on kat, on beş kat arası meyvanın saflığına göre size probiyotik şifa verir. Bir yıllık bir sirke en az yirmi kat şifa verir. Mesela burada okuyoruz şimdi. Mustafa Bey gel bunu oku bakalım. Öyle küçük yazmışlar ki üretim tarihi ne bakalım bunu. Evet.
iki bin on üç birinci ay.
iki bin on üçün birinci ayı. Evet. Şimdi ben bunlardan birkaç tane kalmış. Hemen bunu eve götürüyorum. Niye? Bir de şuna bak bakalım. Bunu oku. iki bin on üçün birinci ayı. Şöyle aldığımızda artık içinde ne üremiş? Sirke mayaları, sirke anaları üremiş bakın. İçinde iki bin on üç.
Bu da aynı hocam.
Bu ikisini hemen ayırdım.
Birinci ay.
Burada gördüğünüz gibi. Yani bu yaklaşık yedi yıllık bir sirke. İlk üretilen sirkelerin arkasında kalan sirkeler. Birkaç şişe bunlar vitrinde durduğu için satılmamış. Yani şunu anlatmak istiyoruz. Bir yıllık sirkenin bir kat değeri varsa iki yıllık sirkenin iki kat değil, üç kat, dört kat değeri var. Beş yıllık bir sirkenin on beş kat değeri var. Şayet bir on yıllık sirke bulabiliyorsanız size elli kat o üzümün probiyotiklenmiş halini alabiliyorsunuz. Ben bunları gören, bilen, yaşayan biriyim. Geçen gün Karabük'te bu işin duayeni olan birini ziyaret ettik. Bu ara Derman Ali Baba'yla birlikte özel olarak yine Çevrik Köprü'deki Hakan kardeşimizin akrabasıyla gittik, bu kişiyi ziyaret ettik. Büyük üzüm bağları, elma bahçeleri, tamamen organik, geleneksel tarım yapıyor. Dedik ki şu sirkelerin meşhurmuş, bir görelim. Hakikaten mahzene indik, büyük tahta fıçılar. yirmiye yakın fıçı. Siz de gittiğinizde gösterebilirler. Birinci fıçıya yazmış bir yıllık. Kaç para bu? Bakın bir kilosu kırk lira yaklaşık. Peki bu ikinci fıçı iki yıllık elli lira.
üç dört yıllık sirkelerin kilosu yüz yüz yirmi lira. on yıllık olanı vardı altı yüz lira, beş yüz lira bir kilo sirke. Niye? İşte bu işin ehli olmak lazım. Bundan bir kaşık, bir tat çorba kaşığı yiyeceğine o sirkeden azıcık şöyle birkaç damla aldığında aynı etkiyi görebiliyorsun. İşte onun için bu hem kefirde böyledir hem de diğer ürünlerde bu böyledir. Sirkeler ne kadar uzun kalırsa yıllanır. Teşbihte hata almasın, şarapların da kıymetlenmesi gibi, ama onlarda alkol oluşur. Bunlarda alkol oluşumu olmaz. Ben hepinize bu noktada mutlaka çayınıza, çorbanıza ve bütün yemeklerinize ve ılık suya koyarak sirke ürünlerinden istifade etmenizi söylüyorum. Bunun için kurumlarımızda Maranki Alışveriş, Avrupa Maranki Alışveriş nokta d sitelerimizden, yine sıfır iki yüz on iki beş yüz otuz üç sıfır bir otuz üçten sipariş vererek ulaşabilirsiniz diyorum. Maranki ürünleri kesinlikle sadece İstanbul, Topkapı, Üsküdar, Kastamonu ve bunun dışında da sadece Maranki Alışveriş resmi sitelerimizde satılmaktadır. Uydu kanallarında Mahmut Tuncer Show gibi Şu T V, Su T V, Köy T V hepsi sahtedir. Savcılıklara suç duyurusumuz vardır. Ne acı ki Sağlık Bakanlığı endikasyon yapıyorsun diye bize sual sormaktadır. Biz de kendilerine şikayetimizi bildiriyoruz ki bu kanallar yasaklansın diye söylüyoruz. Almanya'da yaptığımız, televizyonlarda yaptığımız konferanslarımızı etiketleyip, işte bilmem montajlayıp bizim sesimizi görüntümüzün altına ürünlerini koymaktadır. Bizim markalarımız burada gördüğünüz gibi Maranki markalıdır, yeşil amblemlidir ve sadece kurumlarımızda satılır diye söylemek isterim. Sahte ürünler ölümünüze sebep olabilir. Polise suç duyurusunda bulunun. Sayın RTÜK Başkanımıza ve yetkililere, ilgililere duyuruyoruz. Bunlarla ilgili sitelerimizde uyarılarımız dört yıl önceden başlayarak günümüze kadar vardır. Evet, sirke mucize bir bitki, probiyotiktir. Herkese sağlıklı yaşam için sirkeyi ne kadar eski olursa öneriyorum. Aynı şekilde kefir, efendime söyleyeyim laktoz ve bir takım şeylere, süt ürünlerine alerjisi olanlara da kefiri mutlaka, kefir, kefir, kefiri öneriyorum. Kefir yine sağlıklı yaşamın kullanılabilecek en önemli ürünlerinden birisidir. Kefiri, e, sütü kullanmayın ama sağlıklı bir yoğurdu, katkısız bir yoğurdu, ev yapımı yoğurdu, mayası tabii yoğurttan olan yoğurdu, kaynamış peynirleri, keçi peynirini, oğlak peynirini mutlaka hepinize öneriyorum.
Ee, bunların hepsinde oluşmuş olan içindeki faydalı bakteriler size şifa verecektir diye söylemek istiyorum. İşte gördüğünüz bizim keçi kefirimiz, burada baktığınızda Maranki markasıyla içinde probiyotiklenmiş. Bir acı bir şey söyleyeyim. Geçen gün bir doçent hocamız ürünü geri getirmiş. Hatta demiş ki şikayet edeceğim vesaire. Bana dediler bağla. Buyurun hocam dedim. Ben biyoloğum dedi. Evet hocam, sizden kefir aldım ve üstünde gördüm ki dedi tarihi geçmiş. Evet dedim, ne demek, niçin dedi sizin gibi biri dedi buna. Hocam dedim, siz biyologsunuz. Bu mayalanan bir ürün. Nasıl ki sirkenin keskin küfle sirkesine zarar, bir yıllık iki yıllıkları daha şifalıdır. Aynı şekilde kefirin de bunlara devletin verdiği bir süre var. on bir gün. Yoğurtlara da aynısını veriyor ama kapağını değiştiriyor. Üstüne tarih basıyor. Bozulmadığı için sana duruyor ama bu ne yapıyor? İşliyor, çalışıyor. Onun için o ürününüzdeki ürününüz yirmi günlükse şifalıdır, koyulaşmıştır, daha çok probiyotiklidir. Aa dedi, o zaman dedi iade etmeyeyim ben onu kullanayım. Teşekkür ediyorum hocam dedi. Bilmemek ayıp değil, öğrenmemek ayıp. Onun için ben süt süt ürünlerini kesinlikle süt içmeyin, çocuklarınıza süt içirmeyin. Sütte kalsiyum yoktur. Kalsiyumun en çok kalsiyum susamda ve tahinde vardır. Herkese öneriyorum. Tahin öneriyorum herkese. Tahin mutlaka kalsiyum için süt değil, tahin öneriyorum. Susam öneriyorum. Tamamen geleneksel metotlarla yapılmış tahini kalsiyum menopoza giren kadınlara herkese öneriyorum. Yine kefiri bilhassa çocuklara mama şeklinde bile vermek, içine keten tohumu, çörek otu yağı koyarak da kalın bağırsak, kabızlık problemi yapanlara öneriyorum. Bunlar çalışan probiyotikli ürünlerdir. Ben hepinize bu bilgimin, ilmimin bilgisini aktarıyorum, tebliğ yapıyorum. İnşallah şifa bulursunuz. Bu e, her meyvanın probiyotiklenmiş bu halini kullanmanızı da hepinize öneriyorum. Hayırlı günler, şifalı günler diliyorum efendim.